Merhaba arkadaşlar, dokuzuncu ödevin cevaplarını sizlerle paylaşacağım. dokuzuncu ödevin soruları biraz büyük olduğu için kağıtta biraz oynamalar yapacağım. Şimdiden bilginiz olsun. Birinci sorudan başlıyorum. Bir firmanın iki bin on sekiz yılında sattığı bisikletlerin sayısı dört renge göre dağılımını gösteren grafik aşağıda verilmiştir diyor. Renklerini beyaz, siyah, kırmızı, mavi olarak ayırmış. Adetini arkadaşlar dikkat edin, altmış sekiz değil bin ile çarpacağınızı söylüyor. Buna göre diyor, soruyu okuyorum. Buna göre bu firmanın iki bin on dokuz yılında sattığı bisikletlerin sayısı dört renge göre dağılımını gösteren daire grafiği aşağıdakilerden hangisidir şeklinde sorulmuş. O halde sorunun merkezine devam ediyorum. Bu firma iki bin on dokuz yılında siyah ve mavi bisikletlerden iki bin on sekiz yılında sattığı kadar üretmiş ancak on iki bin siyah ve altı bin mavi satamamıştır. O zaman ne kadar üretmiş ne kadarını satmıştır diyor grafikte bakıyorum arkadaşlar. Grafiği düzenliyorum artık. Sorunun asıl merkezi burası oldu. Siyah ve mavi. Siyahlardan altmış altı tane, on iki tanesini, on iki bin tanesini satamadıysa o zaman ne kadarını satmıştır? elli dört bin tanesini satmıştır. Mavilerde iki bin on sekiz kadarında üretmiş. Mavilerden yani altmış bin tane üretmiş. altı bin tanesini satamadıysa altmıştan, altı, altmış binden altı bini çıkartırsam elli dört bin tanesini satmış olacaktır. Devam ediyorum soruya. Bunların yanında iki bin on sekizde sattı, e, satış sayısından on iki bin fazla beyaz ve dört bin fazla sayıda kırmızı bisiklet üreterek beyaz ve kırmızı bisikletlerin tamamını satmıştır. O halde diyorum on iki bin tane fazla, kırmızıdan on iki bin tane fazlaysa ne yapılacaktır? on iki bin, özür diliyorum, beyazdan on iki bin taneydi. Beyazdan on iki bin fazlaysa yirmi dört bin burada, on iki bin de buraya eklersem otuz altı bin tane ne yapmış olacaktır? Hem üretmiş hem satmış olacaktır. Devam ediyorum. dört binde neden kırmızıdan demiş. dört bin eklersem altmış sekiz bine dört bin eklersem yetmiş iki bin ne yapacaktır? Hem üretmiş hem satmış olacaktır diyorum arkadaşlar. O halde diyorum ben tüm satışı bulabiliyorum. Toplarsam tüm satışını kaç değeri daire dilimine çevireceğim. Dikkat edin, daire diliminde önce verilmeyen açıları bulabiliriz dedik. altmış, yüz seksen, doksan ise buraya kaç kalacak? doksan. Evet, devam edelim. yüz altmış, yüz, burasına yüz kaldı. Devam ediyorum. yüz seksen, doksan kaldı. yetmiş beş, yetmiş beş, yüz elli, iki yüz on, burası ne kaldı? Ee, yüz on kaldı galiba. yüz elli, altmış da iki yüz on, iki yüz on, yüz elli derece kaldı. Arkadaşlar dikkat edin, hepsinde mavi ile siyahlar gerçekten birbirine nedir? Eşittir. Ama birinde yetmiş beş, doksan, yüz, diğerlerinde o zaman diğer açılardan bulalım. Demek ki ben maviyi bulsam siyahı bulmuş olacağım. Ve bir tane daha renk bulsam, dikkat et ki yüz yirmi, yüz yirmi var. Biz beyaz veya yüz yirmilerden birini bulabileceğiz. O zaman daire grafiği varsa bütün parça ilişkisi vardır diyorum. O halde bütünde ne kadar sattığını bulmamız gerekecektir. Toplamda acaba ne kadar satmış diye hepsini ne yapacağız? Toplayacağız diyorum.
otuz altı ile elli dört sayıları toplayıp bin ekleyebiliriz arkadaşlar. elli dört, elli dört burada yüz sekiz oldu. Hemen yüz sekizi yazdım. yetmiş iki, otuz altı da burada vardı. E bunlar da yüz sekiz oldu. yüz sekiz ile yüz sekizi toplarsak arkadaşlar neredeyse yarı yarıya oldular. E, o zaman şıklardan da yarı yarıya olanı bulacaksınız aslında. E, şıklardan bakın yarı yarıya olanlar kimler? doksan, doksan, yüz seksen, yüz seksen. iki yüz yarı yarıya değil. doksan, doksan, yüz seksen, yüz elli yarı yarıya değil. O halde dikkat edin. Zaten başta kim eleniyor? B ile de eleniyor. O halde diyorum ben mavileri bulsam siyahları zaten bulmuş olacağım ya da beyazı bulmam yeterli olacaktır. Çünkü doksan doksan olduğu için beyazı bulmamız soruyu çözümünde nedir? Yeterlidir. Dikkat edin, bunları zaten başta eledim. O halde diyorum toplamda ne kadar oldu? iki yüz on altı tane ne yapmışım? Üretmişim. iki yüz on altı bin tane üretilmiş. Özür dilerim, bu üretim satışı var. E o zaman üretim satışını buldum. Ne kadarmış dedim? iki yüz on altı. Arkadaşlar bine geçmedim. Ne yaptım? iki yüz on altı, elli dört aynı binleri atmışım gibi düşünebilirsiniz. iki yüz elli altıda biz kimleri bulmaya çalışıyoruz? Beyazları bulmaya çalışıyoruz. Diyoruz ki beyazları bulsak hepsini bulmuş olacağız. E, iki yüz on altı taneden toplam kaç derece olacak? Bütün parça ilişkisini yapıyorum. iki yüz on altıdan beyazlardan kaç tane satmış? otuz altı tane. O zaman derecesi kaçtır şeklinde bakacağım. Sadeleştirmeye gidebilirsiniz arkadaşlar. otuz altını biliyorsunuz altının katıdır. otuz altıya böldüm bir, otuz altıya böldüm altı. Kaç katı? altmış katı. O zaman kaç katı olacak? altmış katı. O zaman beyazların derecesi kaç olacaktır? altmış olacaktır diyorum. Doğru yanıtımıza bakarsak doğru yanıtımız direkt hangi seçenekte geliyor? A seçeneğinde geliyor. Öğretmenim ben mavileri de bulmak istiyorum derseniz, işi garantiye almak istiyorum derseniz kırmızıları bulabilirsiniz. Bakın kırmızılardan gidebilirsiniz. Fark etmeyecektir. Maviler, maviler zaten kimlere eşit? Siyahlara eşit. Yani ikisini bulmuş olacağım. Bütün iki yüz on altı taneydi. Mavilerden ve siyahlardan elli dört taneydi. Ne yapacağım? üç yüz altmışta derece arayacağım. otuz altı katlarını kaça bölebildik? altıya bölmüştük. altıya böldüm dokuz. altıya böldüm otuz altı. Kaç katı arkadaşlar? on katı. O halde diyorum on katı olmalı. on katı ne gelecektir? doksan derece gelecektir. Gerçekten maviler kaç derece? doksan derece. Dikkat edin, burada bunları bulsaydık bu da doksandı. O yüzden bir daha kimi bulmamız gerekecekti? Beyazları bulmamız gerekecekti. Devam ediyorum arkadaşlar. İkinci sorumdayım. Bir matematik öğretmeni bir manavın günlük sattığı meyve miktarını gösteren bir tablo hazırlamış ve öğrencilerden bu tablodaki verilerin daire ve sütun grafiğinde göstermelerini istemiştir. Bu sınıftaki öğrencilerden Hayat bu meyvelerden dördünün satış miktarını gösteren bir sütun grafiği, Zeynep ise tüm meyvelerin satış miktarlarının dağılımını gösteren bir daire grafiği çizmiştir diyor. O halde diyor ilk dördü bu arkadaş kimin? Hayat'a ait. Zeynep ne yapmış?
Daire grafiği çizmiş. Zeynep tüm meyvelere ait çizmiş. Dikkat edin. Tüm meyveler içinde dikkat edin. Hayat, kivi, mandalina, ayva, elmayı. Zeynep ise portakal, muz, erik ve diğer meyveler. Demek ki diğer meyveler kime aittir? Hayat'ınkine aittir. Derecesini bulalım. doksan, doksan, yüz yirmi, yüz elli. Arkadaşlar dikkat edin, burası yüz elli ise geriye ne kadar kalacaktır? iki yüz on derece kalacaktır. Demek ki Hayat'ın bulduğu meyvelerin sayısı iki yüz on dereceyi gösteriyor. O halde diyorum Hayat'ın bulduğu iki yüz on derecelik meyveler kaç tanedir? Bulalım. on burada, on tane kividen, kırk beş mandalinadan, on beş ayvadan gelecek, elmadan otuz beş tane gelecek diyorum. Toplarsak elli beş, altmış, yetmiş, yüz beş. Kaç tane meyve var? yüz beş tane meyve var. O halde arkadaşlar bizden kimi istiyor? Soruyu devam, özür diliyorum, soruyu okumamışım. Buna göre bu manavda günlük satılan portakal miktarları en az kaçtır diyor. Portakalı istiyor. Portakal kaç derece? Tümünü bulup portakala gitmemize gerek yok arkadaşlar. iki yüz onda şu kadar meyve varsa doksan derecede şu kadar meyve vardır. Oran mantığından gideceğim. O zaman doksan derecelik yerde kaç tane meyve vardır demem gerekiyor. Dikkat edin, meyve ile derece arasında yarısı kadar meyve değil mi? O zaman diyorum doksan derecenin yarısı kadar meyve üretecek. doksan derecenin yarısı ne yapacaktır? kırk beş yapacaktır. O zaman toplamda kırk beş. Diğerleri için de aynı şey geçer. Demek ki muz için on beş meyve, erik için on beş. Hayat zaten yüz beş demişti. Portakal kaç tane olacaktır? kırk beş olacaktır şeklinde ne yapabilirsiniz? Yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Devam ediyorum. Üçüncü sorumdayım. Özür diliyorum. Üçüncü sorumu okuyorum. Bir ilkokulda sanat, kültür, yaşam, spor ve bilim alanlarında tasarım beceri atölyeleri kurulmuş. Her öğrenci tercih ettiği alandaki atölye çalışmalarından birine katılmıştır. Aşağıdaki daire grafiğinde bu okuldaki öğrencilerin tercih ettiği tasarım beceri alanlarına göre dağılımları sütun grafiğinde, burada daire grafiğinde alanların hepsini vermiş. Sütun grafiğinde ise sanat alanındaki atölye çalışmalarına katılan öğrenci dağılımını vermiştir. O zaman arkadaşlar sanat alanının sayısını ben sütun grafiğinde ne yapabileceğim, bulabileceğim diyorum. E derecesini bulmamız yeterlidir diyorum. Dikkat edin, altmış, doksan, şurası yüz seksen ise burasına kaç derece kalacaktır? yüz yirmi derece veya şuraya dikkat edin yüz seksen, altmış ve burada, o zaman buraya yüz yirmi derece kalacak. O zaman sanat öğrencileri yüz yirmi dereceye denk geliyor. O halde diyorum yüz yirmi derecelikte ne kadar bu sanat için geçerli? Sanat için ne kadar öğrenci gitmiş? kırk, seksen, altmış, kırk, yüz, yüz seksen öğrenci. yüz seksen öğrenci var diyorum.
Buraya kadar yaptık. Bu ilkokuldaki toplam öğrenci sayısını istiyor. O zaman kaç derece? Ben belki kültürü, yaşamı, sporu, bilimi hepsini buradan bulabilecektim. E, bütün öğrencileri istediği için üç yüz altmıştı. Kaçtır şeklinde gideceğim arkadaşlar. Hemen diyorum kaç katı kaç katı mantığıyla gidebilirsiniz. Kaç katına çıkmış derece? üç yüz altmış ya da üçe bölünmüş, üçe bölünmüş fark eden bir şey yok. üç katı. O halde kaç katı olacak? üç katı olacak. yüz seksenin üç katı. Ya da içler dışlar yapın arkadaşlar, hiç fark etmeyecek. Kaç katı olacaktır? sıfır, yirmi dört, iki de buradaydı. Ne yaptı? beş yüz kırk öğrenci oldu. Veya bütün daire ilişkisini yapabilirsiniz. üç yüz altmışta yüz yirmi derece sanata aittir. Sanat yüz seksen kişi ise e, toplamda ne kadar olacaktır diyeceksiniz. İçler dışlar yapıp sadeleştirdim. Sadeleştirince bir bölü üç buldum. E, yüz seksen katı yüz seksen katı şeklinde de yapılabilirdi diyorum arkadaşlar. Devam ediyoruz. Dördüncü sorumuzdayız. Dediğim gibi sorular uzun ama dikkat edin cevaplar o kadar kısa. Aşağıda Eyüp Bey'in Nisan ayında yapmış olduğu harcamaları gösteren daire grafiği verilmiştir. Buna göre Eyüp Bey'in Nisan ayında yapmış olduğu harcamalara ait tablo aşağıdakilerden hangisi olabilir? Olabilirlik varsa şıklardan gideceksiniz diyorum. Burada sayı vermemiş arkadaşlar. Dikkat edin, eğer sayı vermediyse açılar ya da yüzdeler fark etmeyecek, açılarla dilimler arasında bir ilişki kurmanız gerekecektir. Hemen önce açıların tamamını bulmaya çalıştım. Ne yaptım? yetmiş beşte bunu topladım. Ne yaptı? iki yüz yirmi, yüz seksen. O zaman diyorum burası da yüz seksen derece olacaktır. O halde diyorum yetmiş beşin, kırk beşin, altmışın ve yüz seksenin ortak bir katını alalım. Ortak katı kırk beştir, öyle değil mi? üç katı, hepsinin EBOB'unu alın diyor. EBOB'un ortak katını buldum. EBOB'u on beş, on beş, on beş, on beş buldum. on beşin kaç katı? üç katı. üç x dedim. on beşin kaç katı? Böldüğümüzde beş katı. altmışın kaç katı? dört katı. yüz seksende dikkat edin, yarısı buradaysa yarısı burada olacaktır. on iki katı olacaktır o halde diyorum. Arkadaşlar o halde şöyle de olaya bakabilirsiniz. Maviler mutfak masrafları diğer masrafların üçte biri kadardır. Ya da ne yapacaksınız? Mutfak masraflarının üç katını diğer harcamalardan bakacaksınız. Şıklardan böyle gideceğim. O halde diyorum mutfak masrafı diğerlerinin üç katı kadar. üç katı kadar. Evet, üç katı kadar. Güzel. üç katı mı kadar mı? Arkadaşlar üç katı değil, yedi yüz ellinin üç katı yüz seksen değil, altmış olacaktı. Değil gidiyorum. üç katı değil. O zaman bu değil diyorum. Mutfak masrafları üç katı mı? E, yüz yirmiyi üçe bölseniz üçte birini bulsanız dört yüz yapması gerekecekti. üç katı değil.
Dikkat edin ne kadar kolay gidiyor soru. E yüz yirmi dört yüz olması lazımdı. dört yüz değil, üç katı değil. Arkadaşlar bir tek doğru yanıtımız hangi seçenekte çıktı? A seçeneğinde çıktı. Öğretmenim başka türlü yapabilir miydik? Evet arkadaşlar, herhangi bir olabilirlik varsa şıklardan gidin demiştik. Mesela diğer masraflar ya da ne bileyim mutfak masraflarından gidebilirsiniz. altmış derecelik yer, altmış derecelik yer altı yüzü göstermiş. on katı. O zaman diyorum yetmiş beş derecelik yer yedi yüz elliyi gösterecek, on katı. kırk beş derecelik yer onun on katı olacak. Bak on katı. E, yüz seksenin on katı ne olacak? bin sekiz yüz. Direkt de sonuç ne yapabiliyor? Çıkabiliyor. Dikkat edin, sorular diyorum uzun olabilir ama cevapları bir o kadar nedir? Kolaydır diyoruz. Önce algılamak önemli. Devam ediyorum. beşinci sorudayım. beşinci soru şu an görülüyor. Grafik iki bin on altı iki bin on altı iki bin on sekiz yılları arasındaki televizyon satış adetlerini göstermiş. üç sütunu karşılaştırmamızı istiyor arkadaşlar. A, B, C markaları var. Yukarıdaki grafik bir teknoloji mağazasının iki bin on altı iki bin on sekiz yılları arasında üç farklı televizyon markasına ilişkin yaptığı satış adetini göstermektedir. Dikkat edin, satış adetini neyle çarpacağız? Yüzle çarpacağız diyor bu soruda. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? O zaman şıkları tek tek irdelemem gerekecek. En az televizyon satışı yapılan yılda en fazla C markasıdır diyor. O halde diyorum en az televizyon satışı yapılan yıl. O zaman satışını yapılan yılları bulmamız gerekecektir. üç, iki daha beş, bir daha altı. yüzle çarparsam ne yapacak? altı yüz sattığını söyleyeceğim. Devam ediyorum. iki, dört, beş, dokuz, on bir. yüzle çarptım bin yüz tane satmıştır diyeceğim. E, dört, üç, üç, on. Onu neye çarpacağım? yüzle çarpacağım. bin tane sattığımı söyleyeceğim. O halde diyor en az televizyon satışının yapıldığı yıl. En az televizyon satışının yapıldığı yıl iki bin on altı. iki bin on altıda en fazla C markası değil. En fazla kim? A markasıdır. Yanlış diyorum. A markası olmalıydı. O halde bunun ikinci şıkkına gidiyoruz. iki bin on sekiz yılında en az satışın yapılan marka A markasıdır. En az satışın yapıldığı marka. iki bin on sekiz yılına bakıyorum. En az satışı A markası, bu A markası, B markası, C markası. E, en az değil arkadaşlar, en fazladır. Yanlıştır diyorum. En fazla olmalıydı. Devam edelim. iki bin on altı iki bin on sekiz yılları arasında en fazla satışı yapılan marka C'dir diyor. O zaman diyorum C markası mı? Yılları arasında yapılan C markası. Markaları ayrı ayrı bulacağım. Önce A markasını bulacağım. A markasını önce sayalım. üç, iki, burada kaçtı? dört. A markası için yazıyorum. üç, beş, dokuz. dokuz ama yüzle çarpılacak. O zaman ne yapacak? dokuz yüz. B markasını bulalım diyorum. B markası iki, dört daha altı, üç de burada dokuz. yüzle çarpılacak. dokuz yüz olacak.
C markasını bulalım. Burada bir var, beş var, altı, üç de burada var, dokuz. dokuz çarpı yüzden dokuz yüz. Arkadaşlar üç markada birbirine nedir? Eşittir diyor. En fazla değil. Üçü de eşit. Üçü de eşit. O yüzden yanlış. E son sorum cevap demek ki Denizli. iki bin on altı iki bin on sekiz yılları arasında B markasının toplam dokuz yüz adet satılmıştır. Evet arkadaşlar, az önce toplamda dokuz yüz adet satıldığını bulmuştuk diyorum. Doğru yanıtımız ne oldu? Denizli oldu. Devam ediyorum. Bir çizgi grafiğim var. Net sayılarını ve deneme sayısını vermiş. Yandaki grafik Beren'in deneme sınavındaki Türkçe ve matematik derslerine ait net sayılarını göstermektedir. Grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar değişimi göstereceğiz. Zamanla değişimi. Türkçe dersinden en az on yedi net yapmıştır. Türkçe morlarla gösterecek. Bakıyorum yirmi net yapmış. Burası on yedi. on yedi net yapmış. on yedi net yapmış. Dördüncü denemede on yedi net yapmış. Beşinci deneme on sekiz. Altıncı deneme on dokuz net yapmış. Arkadaşlar gerçekten en az ne yapmış? on yedi tane net yapmış. Altıncı denemedeki Türkçe neti matematik netinden fazla. Altıncı deneme, altıncı denemeye bakıyorum arkadaşlar. Türkçe burada, matematik burada. Gerçekten Türkçeden on dokuz, matematikten on yedi. Zaten çizgi grafiği yukarıda olduğu için Türkçenin daha fazla olduğunu söyleyebilecektim. O halde diyorum B seçeneği de doğru. C seçeneğine bakıyorum. Dördüncü denemedeki matematik neti Türkçe netine eşittir. Dördüncü denemeye bakalım. Dördüncü denemeye baktım. Geldim. Arkadaşlar eşit değiller değil mi? Matematik Türkçeden daha fazladır diyorum. Eşit olsaydı üst üste gelecekti. O halde yanlış net. Yanlıştır diyorum. Eşit değildir. Kim daha fazladır? Matematik neti daha fazladır. Toplam Türkçe neti toplam matematik netinden fazladır. Eminim bu da doğrudur. Siz nasıl yapacaksınız arkadaşlar? Hemen yazın diyorum. Bir yere yazın. Böyle yan tarafta yazın. Türkçeleri sırayla yazın. İlk birinci deneme yirmi. İkinci deneme on yedi. Üçüncü deneme on yedi, dördüncü deneme on yedi, beşinci deneme on sekiz, dokuzuncu deneme on, özür diliyorum, beşinci deneme on sekiz, dokuzuncu, altıncı deneme on dokuz olacak. Matematik netleri on beşte başlıyor. on beş, on beş devam ediyor. Daha sonra on altı yapmış üçüncü denemede. Dördüncü denemede on dokuza çıkmış. Beşinci denemede yirmi olmuş. En son altıncı denemede on yedi olmuş. Arkadaşlar ne kadar fazla olduğunu şöyle yapalım. Hatta toplamayalım. Mesela bir tane yirmiyi burada toplamayalım. Buradaki bir tane on yediyi ne yapmayalım? Toplamayalım. Bir tane on dokuzu ne yapmayalım? Toplamayalım. Geri kalanlarını toplarsanız dikkat edin, on beş, on beş ne geldi? on altı. Burada on yedi, on yedi, on sekiz. Daha fazla olduğunu görebiliyorsunuz, öyle değil mi? Devam ediyorum. Son sorumdayım.
Grafik bir basketbol maçında oyuncuların attığı sayı miktarını göstermektedir. Sayılar vermiş, oyuncuları vermiş. Verilen daire grafiğinde gösterildiğinde Tanju'nun attığı sayı miktarına ait daire diliminin merkez açısını istiyor. O zaman biz bütün parça ilişkisini kullanacağız diyoruz. O halde diyorum bütünde ne kadar olduğunu bulacağım. Bütün parça ilişkisi. Kaç derecede? üç yüz altmış derecede arayın diyor. O zaman bütünde ne kadar yapmış? on dört, on dört, on iki, on, on altı, ne kadar gelmiş? on dedik. Ne kadar gelmiş? sekiz. Toplarsanız arkadaşlar otuz, elli, altmış. Doğru yaptık galiba. altmış. altmış tane ne yapmış? E, gol atılmış. altmış tane golden Tanju'nun ne kadar attığını biliyorum. on dört tane attığını biliyorum. Artık oran bitti arkadaşlar. Derecesini istiyor benden. E kaç katı? Dikkat edin, bütün parça arasındaki hemen ilişkiyi buldum. Kaç katı? altı katı. O zaman kaç katı olacaktır diyorum. altı katı olacaktır diyorum. altı kere dört yirmi dört. Elde var iki. altı kere bir altı. iki de elde yedi. seksen dört tane kim gol atmıştır? Tanju gol atmıştır. Diğerleri de bunun altı katını alabilirdiniz. Mesela Ege isteseydi altı katı yetmiş iki diyecektim. altı katı altmış diyecektim. altı katı ne diyecektik? otuz altı, e, üç de orada doksan altı diyecektim. altı katı kaç diyecektim? kırk sekiz şeklinde ne yapmıştı? Yorum yapabilecektim. Evet arkadaşlar, dokuzuncu ödevimizin de cevaplarını sizlerle paylaştık. Kolay gelsin, sağlıcakla kalın.